Merhaba.
Merhabalar.
Beklenen gün geldi. Aradığımız aracı bulduk. Hem de dev gibi bir araç bulduk. Çok eskiden beri hayalimizdi. Birazdan göreceksiniz. Çok da sempatik, çok tatlı bir araç.
Bizi tanıyanların zaten ilk aklına gelen araç.
Burada durduralım. Acaba sizce ne aldık? Hadi tahminleri alalım. Bakalım tutturabilecek misiniz? Ama burada
Burada durun yani, yoksa ileride yorum yaparsanız saylanmaz.
birazdan göreceksiniz zaten aracın ne olduğunu. Öncelikle aracımızı gittik, aldık. Bu serüvenin hepsini sizlerle paylaşacağız ama hani o aşamaları görmeden bir an önce aracın tanıtımıyla başlayalım dedik biz. Bir öncekinden ağzımız yandı, direkt fiyatını söyleyelim. iki yüz yetmiş beş bin T L'ye aldık. Bu sizin aklınızda bir fikir uyandırabilir aracın ne olduğuna dair artık.
Ümit'ciğim ya ne yapalım, biraz daha merak arttırmak için burada biraz böyle sohbet edelim mi?
Evet Hasibeciğim ya, acelemiz yok.
Bir yarım saat falan.
Ne olacak ki şurada iki sohbet etsek.
Aynen.
Bir hafta boş ara verdik. Çok beklettik sizi. Daha fazla da bekletmeyelim. Biz kadar heyecanlandığınız ve onu mesajlarınızla, yorumlarınızla bize ilettiğiniz için baştan bir teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu ettiniz bizi. Emin olun sizin dualarınızın çok katkısı var. Çünkü biz bu aracı yaklaşık bir buçuk senedir takip ediyoruz.
Ya inanılmaz ve bunun satılabileceğini ve bizim alabileceğimizi hiç düşünmemiştim. Çünkü emsallerinin en iyisi.
En... Evet. Evet, çok temiz, çok güzel bir araç denk geldi. Biz de şaşkınız. Zaten videoyu çektik, aradan böyle bir hafta geçti geçmedi. Hemen aracı gittik, koştur koştur aldık. Hadi daha fazla uzatmayalım. Ben çok heyecanlandım.
Hadi.
Bir an önce o zaman sizi aracı alıp tanıttığımız kısma ışınlayalım. Sonrasında da karavanı nasıl aldık o maceralarımızı izleyeceksiniz. Keyifli seyirler.
Keyifli seyirler. Tata.
Tatam! Hasibeciğim, geçenki videoda otobüs değil demiştim. O değil, bu değil, hiçbiri değil ama bu gördüğüm üzere arkada bir otobüs var.
Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going about the finest. Yeah, yeah, young tequila and call me señorita. I papi got me dreaming, my legs up on the ceiling. Oh yeah, yeah, yeah. I know when he come, come, he ain't never gonna leave now. Hit it, then I run on, that's the way I wanna be. So don't think I'm the one, one, two won't ever be enough. Mix until I know, bitch, I ain't the one. He don't want love, love, love. He just wanna fuck, fuck. Out, little vacation, drinking till we naked, talking with our tongue, tongue, tongues. We just having, we just having fun, fun, fun. We just having, we just having fun, fun, fun. We just having fun, fun, fun. We just having fun, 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 fun.
Give a little piece of your mommy, got somebody.
Gördüğünüz üzere aracımız çift katlı bir otobüs. Çift katlı bir ev yapacağız kendimize. Dedik neden kat çıkmayalım ki uzaydan sonra?
Uzayın da üstüne anca bu çıkar herhalde.
Ta uzayı yaparken de kafamızdaki hayallerden bir tanesi de çift katlı karavandı.
Evet.
Hatta çok eski bir videomuzda
Uzaydan sonra yapacaksak da artık çift katlı yaparız be diyorduk.
biraz aracın hakkında bilgi vereyim. Araç İstanbul'da Pendik hattında çalışmış bir araç. Kobra man motorlu, altı silindirli, otomatik şanzımanlı, yani otomatik vites, D'ye basıyoruz gidiyor. Çok tatlı bir araba. Kullanışı çok rahat. Zaten birazdan göreceksiniz, ben ve Hasibe kullanıyoruz. Aynı zamanda da duraktaki en iyi araç bize nasip oldu. Dua eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizin dualarınız da böyle bize denk geldi.
Aynen öyle. Yani her şey o kadar Allah tarafından çok güzel denk geldi ki şu an buna sahibiz.
Bir sene önce Masumlar Apartmanı çekilirken bütün duraklara gittik. Duraktaki bütün otobüsleri denedik.
Ve bütün şoförlerle konuştuk.
Uzun zamandır takipteyiz. Bu aracın bize denk gelmesi o kadar hoşumuza gittik ya, hiç beklemiyorduk. Uzayı çok tatlı insanlara sattık. Biz de çok tatlı insanlardan bir araç almış olduk.
Aynen öyle. Yani size hem çok güven veren hem de sonrasında eğer bir sıkıntınız olursa kesinlikle beni arayın diyen sahipleri var.
Şimdi aklınıza gelen soruları da önceden cevap vermiş olalım. Bu kadar büyük araçla nereye gireceksiniz? Öncelikle ölçülerinden bahsedeyim size. on bir metre uzunluğunda, çoğu otobüsten bir metre daha kısa. Ölçülerimiz böyle on metreleri geçmemek üzerineydi ama biz bunu on metrede zannediyorduk.
Evet.
on bir metre, bir metre fazlamız var, artık idare edeceğiz dedik.
Evet. Bunu sürmeyi öğreneceğiz daha uzun bir aracı.
Ee, eni iki kırk, bizim uzaydan yirmi santim biraz daha fazla, karşılaştırma anlamında söyleyeyim.
Evet.
Yüksekliği de bunun üç doksan, yani uzaydan tam altmış santim, yani şu kadar falan yüksek.
Evet.
Ama bu alanlar çoğu şeyini içeri almasıyla beraber üst katta bir kat daha komple on bir metreye iki buçuk metre alanında ve içinde benim de Hasibe'nin de rahatça gezebildiği,
yirmi beş metrekare bir yer.
İçinde at koştur derler ya, öyle bir karavan olacak. Aynı zamanda da terasta oturur gibi aslında evin içinde oturuyor olacağız. Ve bize ekstra sağlayacağı bir şey de illa karavan diye merak edilip gelip bakılmıyor. En azından üst katta daha özel bir yaşamımız olmuş olacak.
Yani dubleks bir evimiz olacak. Aşırı güzel hayallerimiz var. İnşallah hepsini yapabilirsek. Çok güzel bir şey çıkartmayı planlıyoruz.
Boyutları da göze aldık. Hani geçen tabloda da söyledik ya size en uygunu nedir diye. Yani bizim uzaydan da biliyorsunuz tabii ki ıssızlara giriyoruz ama aracı çok zorlamayacak. Bu aracın bir özelliği daha var. Eğer ağaç vesaire yoksa basıyorsunuz on beş santim havaya yükseltebiliyorsunuz. Alçaltmanız gerekiyorsa basıyorsunuz alçalıyor. Otomatik vites olması çok ayrı bir özellik. Yakıtı bu kadar büyüklüğe rağmen çok iyi ölçülerde. Uzaydan bir tık daha fazla ama bunu da artık bir şekilde absorbe edeceğiz. Çünkü bizim komple evimiz olacağı için daha uzun durarak paramız oldukça da yakıtını koyup yer değiştirerek kullanacağımız bir şey olacak.
Çok fazla da uzatmayalım. Aklınıza gelen sorular başka varsa yorumlarda bize sorabilirsiniz. Biz şu an Bursa'dayız. Bursa'da nerede yapacağız? Bununla ilgili önümüzdeki video gelecek. Artık bundan sonra her hafta bol bol karavan yapımını hızlı bir şekilde gerçekleştireceğiz.
Karavan yapımını gerçekten çok hızlı yapmayı ve hemen yola çıkmayı planlıyoruz. İnşallah da öyle olur.
Bu süreci hep birlikte göreceğiz. Çok iddialı bir proje. Normal bir şey de beklemiyordunuz. Zaten yorumlarda da birçok insan çift katlı tır falan yazan olmuş.
Evet, çok iyi tahmin etmişsiniz. Bu projemiz uzaydan sonra çok ses getirecek. Hatta bütün dünyada çok beğeneceği bir araç olacak inşallah.
Yani dünyada illa yapanlar vardır ama bizim de neler yapacağımızı az çok uzaydan biliyorsunuz. O yüzden sizin de desteklerinizle tüm dünyaya Türklerin nasıl bir karavan yapacağını hep birlikte gösterelim.
Bunun için sizden çok fazla bir şey istemiyoruz. Beğen tuşuna basarsanız ve kanala abone olursanız, bize desteklerinizi gösterirseniz çok seviniriz.
Hep birlikte tüm dünyaya çok iddialı bir projeyle bomba gibi giriyoruz. Başlıkta da dediğimiz gibi mekanın sahibi geri geldi.
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it, run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my been ready. Used to hold myself back. My self-esteem been petty. Got to keep on chugging. Ran through everything in front of me. Might smoke been heavy. Got a whole agenda. Can't inspire to get ahead, so bump that. It's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an F T to get them when they're hand in crypto. Learn how to fix that. I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you paying attention. So no, I can't miss that. Moving. M V P, I got the record. I might have to prove something. Big jumper worthy. They gon' have to retire my jersey early. Whole crew coming. Had to work something cause I had nothing in my pocket. Yeah, I did all that. Big plans. Partners trying to make profits. Yeah, I did all that.
Hop, araya giriyorum. Yeni aracımızı aldık. Dans edip kutlarken sizleri de unutmadık. iPhone on üç hediye ediyoruz. Instagram'da bir post paylaştık. Zaten postun görüntüsünü de buraya koyarız. on beş Ağustos'a kadar bir sürü yorum yaparak bir tane iPhone on üç kazanabilirsiniz.
Bu da size bizim güzel bir hediyemiz olsun. O fotoğrafın altında zaten kuralları yazıyor. İnşallah diyelim ihtiyacı olana çıksın.
Ay inşallah. Çok heyecanlı.
Siveciğim bir çıkış daha.
Biz bu saatte nereye gideriz?
Ya Atlas'ı aldık ya Uzay'ı aldık ya da şimdi yenisini alacağız. <laughs>
Ya çok heyecanlı değil mi? Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben de çok heyecanlıyım ya.
<laughs>
Salatalıkları da toplamışsın.
Çok büyümüşler baksana.
Evet. Salatalıkları Ömer abi ve Yasemin abla için topladık. Onlar da bize katılacaklar.
E hadi gidelim, yola çıkalım. Hadi bismillah.
Hadi bakalım gidelim Ömer abileri alalım.
To this hustle, this is my ring, watch I step in it.
And I ain't even got a yard, but I'ma get ahead. Watch how I touch down, pulling plans out the clutch.
Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar.
Hazır mısınız? <laughs> Hadi hayırlı yolculuklar. Şimdi yolculuğumuza çıkıyoruz. Çift katlı otobüse doğru gidiyoruz. Hazırsanız.
İnşallah güzeldir.
Hadi bakalım.
E hadi bakalım.
Göreceğiz. Sabah çorbalarımız da içildiyse.
Evet, kahvaltılar yapıldı.
Abi otobüsçülüğe alışıyorum herhalde değil mi? Böyle biz e, duraklarda durup çorba içeriz.
Evet evet. Tes tesislerde yemek molaları.
Şimdi kendimize geldik. Artık yola devam edebiliriz.
Aynen, artık şimdi geç. Yola asıl şimdi başlıyor.
Bozüyük'teyiz. Şimdi İstanbul'a devam.
I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my year.
<laughs> Deneme sürüşüne çıkalım mı?
Evet, bir test sürüşüne çıkıyoruz.
Sana koltuğu yapayım mı abi?
Böyle ayarladım, ayarladım.
Aç kapat abi. Tekrar. Tamam kapat.
Evet. Tamam.
Ümit.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bir sürü düğmeler, bir şeyler var.
Sade fren şey, orada imdatı indiriyorsun.
Şu imdadı indir.
Nereye indiriyoruz?
Aşağı doğru.
Aşağıya.
Çek havaya ucunu. Altı. Heh.
Bak şöyle.
Heh. Bak şurada da D'ye basıyorsun düğmeye. Fren, ayağı frende olsun. Heh, tamam.
Yavaş yavaş çek.
Gaza çok basmıyorsun. Yavaşça bas. Tamam tamam.
D'ye bas.
D'ye bastın mı? Tamam bastın sen, tamam. Gaza bas. Gaza bas. Tamam, gaza bas.
İmdadı indirdi mi?
Tamam. Heh.
Ha.
Kenarlara bakıyorsun. Çok kenara gelme. Çok kenarıya gelme.
Az sol yap. Ha.
Sola.
Tamam. Taksi gibi araba yani, rahat kullanırsın.
I walk to a river I cannot swim across. Every time I leave that house, I run into my boss.
Evet, artık değerlendirme masasına geçelim. Hasibeciğim, gittik, aracı gördük. Çok şükür evimize de sağ salim geri döndük ama karavanımızı alamadık.
Yani
<laughs> Karavan da değil, aracı daha otobüsümüzü alamadık.
evet, şu anda abi şehir dışında olmasaydı bir çift katlı otobüsümüz olacaktı.
<laughs> Bu haftaya ben yetiştiririm videoyu diyordum. Pazar günü yayınlarız diyordum ama bir hafta artık bekleteceğiz. Ben de paylaşmak için de bir an önce heyecanlıyım. Tabii almak için de heyecanlıyım.
Ya zaten belki daha da uzayabilirdi bu aracı alma sürecimiz. Çünkü yani Allah denk getirdi.
Evet. Denk gelmese o. Evet.
Çok temiz bir araç, bizim böyle keşke satsalar falan dediğimiz bir aracı.
Ya hatırlıyor musun o Masumlar Apartmanı dizisi zamanı biz her fırsatta gidip duraklara bir Beşiktaş hattında bekliyorduk, bir gidiyorduk Pendik hattında bekliyorduk. Tek tek gelen bütün otobüsleri soruyorduk. İçlerinden hangisi daha temiz? <laughs> İşte Acaba bu otobüslerin bir kronik sorunu var mı vesaire, böyle tek tek çok araştırdığımız bir araç.
Çok düşündük düşündük ama satışta olan araçlar çok kötü durumdalardı ve temizliğini bulamadığımız için başka alternatif bir şeyler düşünmeye başladıydık. Ama bunu görünce öyle zıplıyoruz ya. Gerçekten yaşadık bunu.
Ya o hissi yaşayan bilir.
<laughs>
Çünkü çok iddialı, çok zor bir segment. İngiltere'de olsak orada bir sürü o burunluları var ya, bir de bu çift katları falan.
Of, çok güzel onlar.
Çok güzel araçlar ama Türkiye'deki şartlarda ya şehirler arası olan araçlar var. Onlardan da zaten hiç ilanlarda ben göremedim.
Evet.
Ve daha pahalı oluyor. Belediye on beş sene sınırı koyduğu için en fazla gidip bir turizm şirketi üstünü açıp turist gezdiriyor ya da başka bir yolu yok yani. Ya da gidiyor, evet, hurdaya gidiyor.
İşte hurdaya gidiyor ya da.
En azından bunların arasından, bu kadar dar bir seçeneklerin arasından bu kadar temiz bir aracın, bütün şoförlerin de tek tek sorduğumuzda bu adamlar aracına çok iyi bakıyorlar denilen bir aracı bulmamız bizi o kadar mutlu etti. Erkan abi de aracın şoförlüğü de yedek şoförü daha varmış. Beraber ikisi on beş yıl kullanmışlar. Arabanın da her şeyini de biliyorlar. Bakımlarına da çok dikkat etmişler ki motoru açtı ben sıfır motor zannettim yani.
Evet, Erkan abi zaten. Evet, ne kadar titiz bir adam. Her şey çok düzenli falan.
Evet.
Çok temiz bakmış arabaya.
Şimdi avantajları, bu araçlar sonuçta kilometre yapan araçlar. Şehir içinde bir sürü geziyorlar. bir milyon kilometreye ulaşmış araçlar. O yüzden yenilenmesi gerekiyor bunların zamanı geldiğinde. Ay bu kedi de.
Motorun mu?
Motorunda, şanzımanında, diferansiyelinin de, elektrik hattına kadar her şey yenilenmiş aracın. O bizim için çok büyük bir avantaj.
O kaliperleri de yenilemiş <laughs> Erkan abi.
<laughs> Erkan abi zaten sayıyor. Onu yeniledik, bunu yeniledik, şunu yeniledik. Yani araçta yapmamız gereken kısım belki alt profiller yenilenebilir. Arabanın zemini sökülüp yenilenmemiş. Muhtemelen sökülürse oralarda paslı yerler göreceğiz ki o da zor bir iş değil.
Evet.
Kesip kesip yeni profillerle yeniden şasenin olduğu yerleri, şasenin etrafındaki örgüleri öreceğiz. Yan duvarlar, üst katlar falan bayağı iyiydi ama belki senin de mi ayağını ısırıyor? Ay bir bıdık var.
Ayağıma saldırdı.
Evet, bana da ayağımı saldırdı ya.
Gel buraya. Heh.
Ah. Bu da bir yeni yetim, annesi babası yok bırakmışlar. Nereden geldiyse geldi böyle. Biz de biz de burada dedik diğer kedilerin arasında büyürsün gidersin.
Yaralı yüz.
O yalnız dikenlisi.
Aşkım şey yemezsen daha iyi.
Kaktüs, evet. Otobüsümüzün durumu çok iyi. Yenilen Ama ben şey dedim, Erkan abi dedim ki hani abi salı gününe kadar kimseye satmayın, isterseniz kapora verelim, biz biz kesin alıcıyız dedik.
Otobüsümüz oldu hemen. <laughs>
Ömer abi de zaten yıllardır babadan otobüsçü zaten.
Ya şeyi anlattı ya, üç yüz iki ile hacca gitmiş gelmiş.
Evet, bir de debriyajsız yani neler yaşamış.
Çok enteresan. Evet ya.
E, şimdi de Başay Turizm olarak Eskişehir'de birçok servis hizmeti vesaire de hala da bu işi yapıyor, veriyor. E, kendisi de uçakta kullanıyor, her şeyi kullanıyor. Biz onu götürdük, o dedi ki çocuklar bu araç güzel, temiz, bunu alın dedi. Biz de zaten kendim beğenmiştim ben diğerlerine baktığımız zaman.
Ya ben içine baktığımda nasıl döşerim diye düşünüyorum. Ben aracın nasıl çalıştığını anlamam. Ama Ömer abi deyince tamam, bitti yani.
Evet. E, bir de kullandığı yerleri de düşünürsek o girdiği köprü altı özellikle bayağı hızlı giderken bir anda zart diye döndü.
Evet.
Orada ben dedim ki abi bu araba dönüyor yani. Bizim uzaydan daha iyi manevrası var.
Bir şey değil mi? Bak ben Aslında korkuyordum. Çok yüksek ya.
Evet.
Bu devrilir mi acaba falan gibi bir korkum vardı. O manevrayı yaptı ya.
Evet.
Araç eğilmedi bile. Ya ben içinde hiçbir şey hissetmedim.
Evet.
Dedim ki ha tamam. Başka bir şey var yani. O kamyon ya da diğer Ducato falan gibi araçlar gibi değil.
Çünkü bizim uzayda da aynı durum vardı. Hadi denge çubuklarıyla uzay kendini çok salmıyordu ama o araçlar makaslı araçlar. Otobüsler yolcu taşıdığı için tamamen körük sistemi var ve havalı sistem var. Aynı zamanda da denge çubukları varmış. Ben de oradan öğrendiğim bilgileri sana anlatıyorum da. Onlar aracın yatmasını engelliyor. O yüzden de <laughs> bir deli bir dur bir be. Otobüste yatmıyor yani. Çok sert manevrada yaptığın halde yatmıyor. Erkan abi zaten dedi ki girdiğimiz sokakları az çok görmüşsünüz. Trafiğin içinde İstanbul'da akşama kadar gezen araba bu. Eğer öyle bir sorunu olacak olsa bu arabayı biz kullanır mıyız dedi. Bunda dikkat etmen gereken üst katının uzaydan altmış santim daha fazla olması. Yani yüksek araba kullanmaya ben az, az çok alıştım. Bunda da e bir de vitesle falan da uğraşmayacaksın. Rötardarı da var. Frene de çok asılmayacaksın. E bir de kendinden hidrolik direksiyonlu araba yeni bir model bir araba sonuçta. Yani iki bin altı model bir araç yani sonuçta. Bence bizi yormayacak da bir araç. Hem de üst katlara ben söküldüğü zaman sensör takmayı düşünüyorum.
Hmm.
E yani bir ağaç falan hani oldu ki dikkat etmedik, dikkatimizden kaçtı. O zaman dıt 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 ötsün ki ha, gerekirse yavaşlarız.
Çok mantıklı. Evet.
Yani ana yollarda hiçbir problem yok. Tırların gezdiği, kamyonların gezdiği her yerde ki onlar da dört metre.
Zaten şey, bizimki dört metreden biraz sağ ne kadar?
Evet, üç doksan falan. Bir tane avantajı da istediğin zaman indirip kaldırabiliyorsun. O da büyük bir avantaj. Doğada kullanırken sadece dikkat edeceğiz. Ben ama aracı kullanırken hissiyatım şu. Üstü unutursan çok kolay kullanımı. Sadece direksiyon hakimiyeti. Arabanın sağını solunu öğren. Dönerken arkana dikkat et. Önünü geniş al. Bitti. Kullanması çok basit bir araba. Güzel bir araç alacağız. İnşallah.
Alınca denerim.
Evet, sen de denersin salı günü gittiğimizde. Bu arada şimdi bizim bu ustalık eserimiz olacak biliyorsun.
Evet.
Ustalık eserimize de usta elleri değsin istiyoruz. Bu sefer hani biz zaten kendimiz nasıl bahçede, kafenin yan sokağında yapmak nasıl bir şey onu gösterdik. Ama sonuçta herkes de yapamayabiliyor. Profesyonel bir destek alındığında, ustalardan destek alındığında da nasıl bir karavan çıkarılır? Bunun da yollarını üçüncü ustalık eserimizde gösterelim. Biz ne kadar usta olsak da gerçek ustaların eli ayrı oluyor. Onun yaptıkları ayrı oluyor.
Tabii ki.
Biz de o yüzden onların da eli değsin istiyoruz. Yeni yapacağımız karavana çevirirken aracımızın ısıtma sistemi olur, soğutma sistemi olur, karavan ekipmanlarıyla ilgili herhangi bir şey olur. Bütün işbirliklerine açığız.
Fikirlere de açığız aynı zamanda.
Usta fikirlere de açığız. Her türlü fikre açığız. Birlikte böyle bir sponsorluk olur vesaire olur. Bunları da otobüsümüzü yaparken, o ustalık eseri gezerken ki uzayı görmüşsünüzdür. Şimdi yeni dizisi de yayınlandı. Murat Boz ve Tuğba Büyüküstün Netflix'te yüz doksan ülkede meşhur oldu. E bu yapacağımız çift katlı artık dünyada ne olur bilmiyoruz. Önü açık olsun inşallah.
İnşallah.
Buralarda da bizim de bir ürünümüz yer alsın derseniz akıllı karavan sistemi olur, buzdolabı vesaire, artık siz düşünün. Sizin bu anlamda işleriniz varsa bize mail yoluyla, Instagram'dan D M ile ulaşabilirsiniz. Oralarda bunun münazarasını, tartışmalarını yaparız.
Yani böylelikle sponsorluklardan beğendiğimiz, memnun olduğumuz ürünleri de yeni karavan yapacaklara rahatlıkla önerebiliriz.
Onlara da bir fayda sağlamış oluruz böylelikle. Karavan camiasında en çok takip edilen, ki çok teşekkür ederiz bu anlamda, Instagram'da da YouTube'da da en çok takip edilen hesabız. Böyle bir hesabın da böyle işbirlikleri açık olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Ütopya Köy fikriyle beraber biz biraz da işbirliklerini açtık kendimizi. Biz ne kadar paramızı Ütopya Köy'e ayırabilirsek, ki arazi fiyatları falan iyice gün geçtikçe uçuyor. O yüzden de burada da ne kadar uygun fiyata çıkarsak o bizim için çok mutluluk verici olacak.
Kesinlikle.
Lafı da fazla uzatmayalım. Zaten yol yorgunuyuz. Çok heyecanlı olduğumuz için uykuda uyumuyoruz bu aralar. <laughs> Kafada sürekli tasarımlar dönüyor. Şuraya şunu koyarız, buraya bunu koyarız ama öyle şeyler çıkarttık ki ortaya.
Of, kafamız da mükemmel.
Bizim keşke şu an kafamızın içini size gösterebiliyor olsak ya, öyle bir teknoloji olsa.
Keşke.
Uzaydan da, Atlas'tan da, döneminin karavanlarından tasarım anlamında kendimizi kanıtladığımızı düşünüyorum ben artık. Bunda ustalık eseri diyorsak nasıl bir şey çıkacak artık siz düşünün. Bunun için de bu yolculuğa zaten öncekilerdeki gibi yine beraber devam edeceğiz. Buradaki ailemiz büyüyecek. Dizilere, reklamlara gittik. Belki bununla da artık dünyaya da açılmanın da zamanı gelmiştir. <laughs> Şöyle bir Türkiye'de yapılan otobüsle dünyayı gezerek biz de şovumuzu yaparız yani Hasibeciğim.
Ay evet, inşallah.
<laughs> Çok güzel planlarımız var. İnşallah çok güzel projeler de gerçekleştireceğiz. Ve karavanla, böyle çift katlı bir otobüsle dubleks evi o güzel manzaralara götürdüğümüzde ne görüntüler çıkacak artık siz düşünün. Biz bu konuda çok heyecanlıyız. Bir an önce o günler gelsin ve bir an önce de o karavanı yapıp yollara çıkalım istiyoruz.
Ay gel de bekle şimdi dört gün.
<laughs> dört gün bekliyoruz. dört gün sonra artık yola çıkışımızla videomuz devam edecek. O zaman biz gidelim, biraz dinlenelim. Siz de bizi izlemeye devam edin.
Ay hadi salı olsun.
Günaydın.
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 Kocaman bir otobüs almaya hazır mısınız?
Ben çok hazırım.
Acil çıkalım ya evden.
Evet, bu arada Ömer abi aradı. Geliyorum ben dedi. Yavaş yavaş. Merve günaydın.
Günaydın.
<laughs> Sabah bu saatte kalkmaya alışık değilsin sen ama idare et artık, yapacak bir şey yok.
Evet, biraz artık yeni araba için <laughs> çekilecek bu.
Ya kızlar vallahi çok teşekkür ederim. Sabahın bu erken saatlerinde de kimse de kalkıp gelmez.
Biz çok heyecanlıyız ya.
Bizim için bir zevk.
<laughs> Bir şereftir.
Teşekkür ederiz.
Ay Ömer abi de sağ olsun ya. O da vallahi ikinci
Ay Ömer
Aynen.
seferdir gelecek bizle.
abi ya.
Hadi o zaman kahvaltımızı hızlı yapalım.
Hazır mıyız?
Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Uyku mahmuruyum çünkü demin uyuyordum, uyandım. <laughs>
Heyecanlıyız, almaya gidiyoruz.
Ay evet ya, çok heyecanlıyım.
Abi senin hakkını ödeyemeyiz. Vallahi her seferinde yanımızda oluyorsun. Çok teşekkür ederiz sana da.
Lafı bile olmaz. İnşallah her şey güzel olacak.
Çift katlı için heyecanlıyız. Çok az kaldı.
Ömer abim olmasa ben de uyuyacağım yani arabada.
Ayaklarım uyuşmuş. Ümit uyusaydın ya, yol çabuk biterdi.
Ya. Ben gözlüğümü dinlendiriyorum zaten.
Aynen, uyuya uyuya gelseydin olacak ki.
Ben gözüm kapalı kullanırım İstanbul yolunu aslında.
Öyle mi oluyor?
Ee, yer yapacağın yer mi beklersin? Sen heyecanlı mısın? Hayırlı olsun.
Şu an çift katlı otobüsüm var.
<laughs> Artık otobüsçüsün kızım sen.
<laughs> Artık ne yapacağız?
Anne bu, bu A F V ne ya?
Bilmiyorum, değişik oldu. Alışırız herhalde zamanla.
Alışırız. Evet, plakamız takılıyor Ömer abi. Allah.
Allah Faruk abi versin.
Faruk abi. <laughs>
Onu şöyle geçtim.
Ya ben onu ona göre sökerek taktım da.
Sen de arkaya tak.
Hadi gel.
Var ufak.
Evet.
Motor suyu hava almayı gösteriyor.
Şurada şurada bak. Yok. Şu şu bak. Onu çıkarıyorsun. Suyu dolduğu zaman oradan çıkmadan arabayı çalıştırmaya hararet yaparsınız yolda.
Tamam. Tamam.
Hava yaparsa bunu pompalayacaksın.
Evet.
Motor çevirmeli bu.
Bu çeviriyorsun, evet.
Çeviriyor ki.
Tam durdu. Evet. Kayışların yeni. Klima kayışların yeni. Şey burada.
Burada hepsi yazılı bak ne oldu. Bir de şurada tablo var bak.
Hepsi yazılı. Şunu da yazılı. Burada da yazılı var.
Orada da tablo.
Orada da var yazılı.
Tamam.
Öyle. Şimdi mazota girelim istersen aranız.
Tamam.
Veya şuradan
Uzayda da olduğu gibi bu aracımızda da yine Ankara Sigorta'yı tercih ettik. Çünkü sigorta şirketleri içinde en kapsamlı sigortayı en uygun fiyata veren şirket olduğu için Ankara Sigorta'yı tercih ettik. Hem de karavanlar için ekstra uygun fiyatlı sigorta yapıyorlar. Çünkü kendileri de karavancı. Karavanınıza sigorta yaptıracağınız zaman Ankara Sigorta'yı öneriyoruz.
Hello People'ın değerli yolcuları. Pendik'ten yeni satın almış olduğumuz aracımızla seyahatimize başlıyoruz.
Bursa yolcusu kalmasın.
O kadar alçak geliyor ki.
Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Oh, how wonderful you took our place. Oh, the precious blood that made a way. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb.
Hasibeciğim, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bu ne ya? Oyuncak araba gibi. Biraz hızlanalım mı?
Tabii tabii.
Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy.
Vay Hasibe Reis be, çift katlı otobüste kullanmadım demezsin.
Bundan sonra hep ben kullanacak gibiyim.
Nasıldı duyguların?
Vallahi güzel ya. Kullanması çok rahat bana kalırsa. Gaz, fren, başka bir şey yok.
Otomatik vites olması çok büyük kolaylık ya.
Hem öyle bir de rötarder diye bir şey var. Tık çektim. Araba yavaşladı. Çok iyi.
Helal olsun be kaptan.
Bundan sonra otobüs bende.
Ömer abi geçti mi?
Evet geçer. İlk kullanmaya göre gayet başarılıydı.
Biraz heyecanlandım. Soğukkanlı gibi durmuş olsam da heyecanlandım.
Karavan alma maceramız Bursa'ya gelerek sonlandı ama yeni bir sezon başlıyor.
Hazırsanız üçüncü sezonumuz başlıyor.
İki sezondur bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Çok güzel şeyler yaşadık birlikte. Şimdi de artık ustalık eserimizi yapacağız. Tabii ki bir karavana benzemeyecek. Yine bir ev ortamı, ev sıcaklığında olacak ama bu sefer uzaydan sonra çıtayı bir tık daha üste koyacağız. Önümüzdeki hafta Bursa'da hangi firmada yaptıracağız, tasarımımız nasıl olacak vesaire, bunlarla ilgili tüm aşamaları paylaşmaya başlayacağız. Çok heyecanlıyız. Zaten bu da az çok anlaşılmıştır videoda da. Vallahi benim sesim gitti. üç saatlik uykuyla buraya geldik. <laughs> Unutmayın, beğenilerle ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Umarız heyecanımıza siz de katılırsınız. Hadi bakalım. Yeni bir macera başlıyor Hasibeciğim. Hazır mısın?
Başlıyoruz. Ben çok hazırım.
O zaman haftaya görüşürüz diyoruz.
Hoşça kalın.
Ooh, tell me I'm the one you really like. You feel so good, I swear that I might die in the night. Next to you, I'm a fighter for your love, and I'm over the moon. The things I would do for you, I move with the way your body's making waves. Ooh, touch me and I think I wanna stay in your arms. Might let you break my heart, light me up, yeah, I'm so into you. The things I would do. Got me up, I'm higher than the clouds. Drunk on us, no, I'm not coming down. I give you everything I got forever. Darling, I swear you were made for me. Can't deny it's all riding on your energy. If heaven is a place, then it's in your eyes. Wanna love you till the end of time. Like the way your hands are tracing me. Can't deny it's all riding on your ecstasy. If heaven is a place, then it's in your eyes. Wanna love you till the end of time. Oh, I got neon colors in my room. Don't ever want another, only you in my head, only you in my bed. Light me up, yeah, I think that I'm doomed. The things I would do. Got me up, I'm higher than the clouds. Drunk on us, no, I'm not coming down. I give you everything I got forever.